Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Evet, yeni sezona bir merhaba diyeceğiz. Yeni sezon, Mart sezonu gerçekten bomba gibi bir sezon olacak. Şöyle bir tamam diyelim, altın biletimizi alacağız. Yükseltme yapacağız. Zaten bir inşaatçı buna göre zaten boşa çıkarmıştım. Bir de dostlarım bazı hesaplarda videonun başında söylemem lazım. Şöyle yeni goblinimiz gelmiş. Ancak bende şöyle yedinci inşaatçı göstermiyor. Şöyle hemen diğer bir hesabıma gireyim. Burada dostlarım bakın. Hemen açılsın bakayım. Bak yedinci inşaatçı gösteriyor. Bu da sizde böyle mi? Bu arada evde değilim maalesef arkadaşlar ama bu videoyu gerçekten çekmem gerekiyor. İki hesabımda da zaten şöyle altın biletleri boşa çıkarmıştım. Bir de üçüncü bir hesabıma girmek istiyorum. Bir bakayım. Önemli olan bu üçüncü hesabım çünkü bunu yetiştirmeye çalışıyorum full seviyeye. Şöyle bakayım. Gayet güzel, kırk beş milyon beş inşaatçım boşta ve hepsinde de hala ödüllerim toparlanıyor. Tek tek tüm hesaplarıma gireceğim dostlar. İlk baştan başlayayım. Hepsinde de altın biletleri aktif edeceğim. Neyse önemli değil altıncı inşaatçının olup olmaması. Zaten hesabımız full. Burada zaten amacım göstermelik bir inşaatçı boşa çıkarmaktı. İsterseniz bu hesabımdan başlayalım. beş inşaatçımız boşta. Şöyle Mart sezonu içinde altın bilet alacağız. Hemen sponsorumuz Vatan Game'e giriyorum dostlar. Direkt altın bileti görüyorsunuz. yüzde yirmi yedi indirimle sepete ekle diyeceğim. Burada direkt bir tane almam yeterli olacaktır. Oyuncu kimliğimi hemen şöyle yazıyorum. Direkt Trace hesabımın oyuncu kimliğini yazdım dostlar. Hemen sepete ekle dedikten sonra zaten sepetime git diyorum. Burada dostlarım üç tane ödeme yöntemi var. İsterseniz bakiye yükleyerekten yapabilirsiniz. İsterseniz bonuslarınızdan ödeyebilirsiniz. İsterseniz mevcut ödemenizden, yani varsa paranız daha önce yüklemişseniz oradan ödeyebilirsiniz. Ben direkt mevcut bakiye ile yükle diyeceğim. Evet diyorum. Hemen siparişim hazırlanıyor. Dakikalar içerisinde oyuna gelecek altın biletim. Ama şöyle bir şey var dostlar. Ben şu göstermelik bir inşaatçılarımı boşa çıkarmıştım ya. Şunları harcamak istiyorum. Bakayım kitap mitap herhangi bir şey var mı buralarda? Ee, bir savaş kitabım tek var. Ee, bir savaş kitabı içinde yani harcanmaz da yüz elli altı buna da harcanmaz. E, sanırsam ben duvar mı basacağım galiba, evet. <laughs> Duvar basacağız, yapacak bir şey yok. Abi işte göstermelik, sırf boşa gitmesin diye şöyle dokuzar milyondan basayım dostlar. Şöyle önemli değil. Millete gideceğine duvarıma gitsin. Daha iyi, bir tane daha basabiliyorum, mükemmel. İksirimi harcamış oldum. Altınımla da dostlarım şöyle gizli Tesla basacağım. Tabi yirmi milyon bırakmam lazım. Yani iki üç tane basarsam yeterli olacaktır. Bir, bir tane daha basarsam ama şöyle bir şey var. Bir tane daha basabiliyor muyum? Yok, basamıyorum. Şöyle toparla abicim. yirmi milyon olmadı. Ucunda kaldı aga. Var mı baskı madalyasını alamıyoruz, lanet olsun. Önemli değil, yirmi bini de tamamlamış oldum. Şöyle Tesla'mızı da direkt basalım ve bu hesapla bizim işim... Aa geldi. Şimdi yeni mi geliyorsun lan? <laughs> Neyse önemli değil, önemli değil. Ben mesela bu arada dostlarım daha önceden altın bilet de almıştım. Ama tabii etkinleştiri geliyor. Zaten Vatan Game'den de alsanız, daha önce de stoklarınız da olsa lütfen içerik üretici kodunu yazıp beni desteklemeyi yine unutmayın. C işaretine basaraktan zaten Clash Tuber yazıyorsunuz. Bunu ücretsiz bir şekilde yazıp şöyle altın biletinizi etkinleştirebilirsiniz. Ama önemli değil, benim hesabım full. Ben sadece bir taş için alıyorum altın bileti, biliyor musunuz? Bir taş. Evet, biraz komik ama klan lideriyseniz mecbur alıyorsunuz. Ha, şunu da şu bir taşı alayım. Bir de şu uzay kraliçesi görünümü de gayet güzel. Ben beğendim dostlar kraliçe görünümünü. Bunu da baştan söyleyeyim yani. Şöyle uzay kraliçesini de seçelim. Abicim dur.
E ben bu seçili yani niye şey geldi? Ha tamam. Şöyle tamam diyeceğim. Uzay kraliçesi. Havada mı süzülüyor? Yok, havada süzülmüyor da ara, araya sıkıştım neyse. Bakalım belki bu sezonda seti tamamlayabilirim, emin değilim, duruma göre bakacağım. Ama bir arka plan var var ya. Mükemmel mükemmel. Göstermelik diğer hesabıma da geçeyim çünkü oradan da bir kırk beş elli milyon harcamam lazım. Tabii bir de ekstra buralar da var. E, laboratuvar boşta mıydı bu hesapta? Değil, dört günü var daha bunun. Ee, peki hızlandırabilir miyiz baskın madalyasıyla? Onu da hızlandıramıyoruz. Tamam, önemli değil. dört bin puan tamamlamışım ama yan köyden de girip şey yapmam gerekiyor dostlar tabii ki de. Oha, dokuz milyon iksir var. Burayı da tamamlayamıyorum. Hızlandır, hızlandır, hızlandır. Burayı da harcayamayacağım. Galiba ürün alamıyoruz. Tamam, sıkıntı değil. Şimdi buradan hı-, hızlandıralım o zaman inşaatçılarımızı. İksir aldım. Ardından ee, elmas alayım. Hızlandırma, güç iksiri alsam mı? Alaga lazım olur. Bir daha elmas alacağım. Şöyle ödülleri toparla. Gayet güzel. Şöyle yedek olarak da kara iksir ürününü alacağım. Mükemmel. on numara. Şimdi çıkalım buradan. Bir kere hızlandırabiliyorum. Mükemmel. Ekstra şu an otuz beş milyon iksirim var. İksire hiçbir şeye basamıyor muyum? Duvar bile bastırtmaz mısın acaba bana ya? Şöyle duvar bastırtmak istesen on duvar. Ama her taşa, her duvara mı on duvar acaba? Denemek istiyorum lan. Dur, bunu da öğrenmiş olur. Şöyle köşeden devam edeyim. Ee, on duvar. Bir tane daha bassam. Oho, eğer o, böyle olmaz ki aga. Yapacak bir şey yok. Mecbur bir, iki. Burada otuz milyonum var. Çöp olup gidecek. Yapacak bir şey yok. Peki şunu kaldırmak istesem ne kadar kaldırtacak? on elmas. Diğeri de yirmi beş bana verecek. on beş elmas karım var. Hiç gerek yok. Onun yerine şuradan git bunu sat, elli elmas. Birkaç gün bekle. Senin için çok daha iyi. Aha, dört tane daha varmış lan. Ya pardon, iki, iki tane daha varmış. Toplamda dört tane hızlandırmam varmış. Çok çok iyi. Şimdi hesabımıza girelim. Altın biletimiz gelmiştir. Ee, evet, zaten sipariş teslim edildi diyor arkadaşlar. Gayet güzel. Aktif diyelim şöyle. Tabii içerik üretici kodumu yine yazıyorum. Ne olur ne olmaz. Zararı yok arkadaşlar. Yazın. Şöyle etkinleştir diyeceğim. Etkinleştir. Gayet güzel. İçerik üretici kodumuzu da etkinleştirmiş olduk. Şimdi laboratuvar umarım boştadır. Umarım aynen boştaymış. Süper. Şimdi iksirlerim var. Ee, kara iksirli birlikler var. Ligdeyiz. Kara iksirli birlikleri de harcamam lazım. Ee, kitabım var mı? Kitap önemli benim için. Bu arada güneş açtı lan. Kitabım da varmış, tamam. O zaman bir tane kitapla hero fulllesem güzel olacak. Şampiyonu bas abicim, üç yüz yirmi beşe bitir. Gayet zaten kara iksirimiz bitti. Abicim benim mesai burada bitmiştir. Ama şöyle bir şey var. Şuradan iksir alabilirim. Buradan kara iksir alabilirim. Bu benim için iyi olur. Yaklaşık buradan zaten kırk bin gelecek. Ekstra da bir yirmi beş bin de buradan var. Tamamdır ya, yine bir asker basarız diye düşünüyorum. Abi bir de dur, madalyalar var. var. Aa, paketler mi gelmiş? Hmm, fena değil gibi. Ama önceliğimiz burası. Direkt bir savaş çekici alacağım. İnşaatçı çekici alacağım. Bitti zaten çekişlerim. Kahraman çekicine şu an ihtiyacım yok. Şu an savunmaları geliştiriyorum. Seken top var. Hala birleştirilmemiş. Bunu birleştirsem şu köşeye möşeye bir yere sıkıştırsam yer yok la. Şurası varmış. Şurayı sıkıştır abicim. Gayet güzel. İnşaatçı kitabını bas gitsin. Mükemmel. Bu arada tamam, biz bunları aldık da ben niye yüzde onları almıyorum? Şunları da al. Gayet güzel. Sezon bankasında alalım. Mükemmel. Şimdi bir inşaatçı çekicim var. Ee, seken topu mu direkt bassam?
Yoksa cehennem kulesi mi? Ne kadar istiyor? on üç milyon. Ne kadar istiyor? on dokuz milyon. Tartışmasız abicim, bas gitsin. Gayet güzel, seken topu da basmış olduk. Bunlar da birinci seviyede ama bunu da basmak istiyorum on dokuz milyona. Bunu da bastım. Gayet güzel. Bir de ekstra iksirle bir şeyler basabilir miyim? Onu düşünüyorum. Tekrardan bir seken top daha bastırabilirmiş bir de ya. Rünüm var mı rünüm? Rünüm yok ama iksir rünüm fazlasıyla var. Abi iksiri artık yapacak bir şey yok. Buraya harcayacağız. Ee, düşünüyorum. Şifacıyı bas. Kitapla bitir. Buradan ejder binicisini mi bassam? Bebek ejderi mi bassam? Büyücü de var gerçi de. Madenciyi bas abicim. Madenciyi bastım. Her şeyin kitabıyla da bitireceğim. Önemli değil, gitsin. Hala on dokuz milyonum var. Ee, buradan toparlarsam eğer iki milyon. iki milyon da burada var. Gayet güzel. Aha beş yüz de buradaymış. Mükemmel. iki buçuk da buradan aldım. on bir milyon. Sizce nasıl gider? on bir milyon nasıl harcayabilirim? Lütfen büyük kitabım da olsun ya. Büyük kitabım da varmış. Çok güzel. Büyük kitabıyla da şöyle şifa büyüsünü bastık mı, bitirdik mi tamamdır. Bu sezon başının en sevdiğim yanı da böyle bir milyonluk köyler falan çıkıyor. Çok hoş oluyor ya. Gerçekten sezon başındaki ganimet miktarı hiçbir yerde yok. Şöyle sağdan böyle bir tane de şundan bırak titanımızı. İki tane de buradan birkaç tane barbar bırak. Şöyle hemen ortadan askerleri gönder. Gayet güzel. Kral, kraliçe, koruyucu. Bu arada ne alaka burada? Benim ordu niye böyle saçma sapan? Saçma bir ordum var, bir dakika. Süper okçu mu vardı bende önceden? <laughs> Sanki süper okçu varmış, evet. Biraz saçma olmuş. Neyse dur. Şu koruyucunun özelliğini yapıştır. Merkeze şöyle bir klonlasam. Tam iki taraf, tam şöyle iki tarafı klonla abicim. Tamam mı? Bir de öfkeyi çak. Herhalde tamamdır. Burayı halledersiniz diye umut ediyorum. Böyle bir görünmezlik de attım mı merkeze? Kartalı martalı monoyu falan indirirsiniz diye tahmin ediyorum. Aynen, monoyu da aldım mı tamamdır. Zaten alabileceğim en maksimum verimi almış olacağım. Abicim şu monoliti alır mısınız? Zor alırsın galiba biraz. <laughs> Öyle gözüküyor. Kraliçe desteği. Aa, aldılar, süper. Yine üçledik ya rahat rahat. Şöyle askerlerin geri kalanı da salla gitsin. Şuradaki görünmezlikleri salla abicim. Mükemmel. Kraliçenin de özelliğini yapıştır. Şuradan bir tane daha görünmezliğim var. Kralın özelliğini bas ve bir tane de gönder gitsin dondurma büyüsünü hediyemiz Koreli kardeşimize. Gayet güzel bir milyonumuzu almış olduk. on üç milyon ama sanki benim bir üç dört milyona daha ihtiyacım var. Ucuz bir şeye basmak istiyorum. Direkt bitirebileceğim. Sanki devi basıp bitireceğim de bir yandan da diyor ki şeytan hani basıp bitiriyorsan bari git adam akıllı bir şeye bas bitir. Evet <laughs> sanki buradan e, abicim ejder birincisini dördüncü seviye yapacağım. Kışlaları da hızlandırmak gerekiyormuş bu arada, onu fark ettim. Şöyle abicim yapıştır kışlayı da gayet güzel. Hızlıca şöyle hızlandırmamızı yaptık. Ee, ekstra düşünüyorum altında ee, kara büyü fabrikası var. Kara büyü fabrikasını ben basmamışım. Şaka mı? Gerçekten mi ya? Bunu nasıl basmamışım? <laughs> Galiba bunu da basacağım. dört buçuk milyon da buradan ihtiyacım var. Ee, bilseydim baştan basardım. Ganimet kasmazdım. Yapacak bir şey yok. Şu ganimeti bir sıfırlayalım zaten. Rün alacağız. Ründen aradan çıkartırız. Dostlarım sanırsam ganimeti toparladım. on dokuz nokta dört milyon etti. Tamam. Şöyle basabilirim. Ve her şeyin kitabını basarsam benim ki-, savaş kitabı ha buradaydı. Bir dakika dur, burayı toparlamam gerekiyor. İksiri harcadık. Rün kullanabiliyorum. Ama rünü kullanırsam iksiri almanın hiçbir mantığı kalmıyor burada. Kara iksire döneceğim sanırsam arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle Ee, buradan da hızlandırma alsam yedi nokta dört milyon da şey veriyor aslında. Bak benim ihtiyacım olan ganimet şu an ya. Ama ganimeti şu an kasabilir miyim? Onu da ayrı bilmiyorum. Ee, buradan hızlandırma alsam iki tane ya al gitsin boş ver. Şöyle ödülleri toparla. Gayet güzel çıkabilir miyim buradan? Şimdi şöyle kara iksirimizi aldık. yirmi beş bin de buradan alabilir miyiz? Almışız zaten. iki yüz yirmi altı etti. Şimdi iki yüz yirmi altıya ne basabiliyorum? Ya biraz kara iksir kasarsam şuradaki e, çırak koruyucuyu bitirebilirim. Ki bitirmek de istiyorum. O zaman ne yapalım? İksirle bunu bitirelim. Şimdi rünümüzü kullanalım. Büyü kitabını e, kullanacağız çünkü. Şöyle iksiri kullan. Gayet güzel. Ardından abicim şöyle laboratuvara tekrar geliyorum. Büyülen iksiri fullüyorum. O da aradan çıkmış oldu. Lan bitti. Tüm kaç tane asker bastım yeter. Çekicim falan kaldı mı ona da bakmak istiyorum. Çekicim falan kalmış. Bir tane de savaş çekici varmış, bir dakika. Savaş çekiciyle de bir iksirli değil de kara iksirli bir şey bassam. Ee, ne basabilirim ne bitirebilirim. Düşünüyorum düşünüyorum. Sanki binici bir tık daha iyiymiş gibi geldi bana. Biniciyi de bastım bitirdim. Binici de full. Olmadı mı? Abi sen şaka mısın? Nasıl full olmaz? Yine bir seviye daha mı istiyor? Oha ama ya. Doğru ya, son güncellemede geldi. Nasıl, ne çabuk unuttum yemin ediyorum var ya. Evet dostlarım, son kısmı da tamamladım. Artık kara iksirle laboratuvarı bitireceğim. Şöyle üç yüz altı mı? üç bin daha mı eksik? Hemen birkaç köy aramasında o eksikliği de şöyle tamamlamış olacağım. Tüm hero'larımın özelliğini kullanmış oldum. Tamamdır. Bitti bu kadar. Önemli değil. Şöyle hızlıca abicim laboratuvara geliyorum, artık şuradaki çırağı da basalım. Gayet güzel. Her şeyin kitabıyla bitirebilirim. Keşke altınla laboratuvarı basabilseydim. Bu da saçma olurdu. Tamam artık yeter. Daha ne yapayım da ne yapayım ben? Şöyle hızlandırmalarımı da yapıyorum. dört, dört günlük hızlandırmayı da aradan çıkardıktan sonra haftaya da bitmiş olacak. Şimdi normalde dostlar büyü çekici alabiliyormuşum, onu fark ettim. Alsa mıymışım? Bakayım nerede kullanabilirmişim? Evet, alınabilirmiş. Şimdi fark ettim. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Önemli değil. Şimdi bundan sonra artık altınımızı harcamada sıra. Şimdi altın için şöyle kara iksir, e, kara büyü fabrikasını basıyorum. Onun için de zaten iksir kasmıştım. Şuradan abicim diğer seken topu da birleştireceğim. Boş bir kısım burada sanırsam var. Şöyle yerleştirdim, gayet güzel. Köyde inanılmaz boşluklar oluşmaya başladı. Onu da aradan çıkartmak istiyorum. Şimdi ekstra ne basabilirim? Son iki inşaatçım kaldı. <laughs> Evet, son iki inşaatçım kaldı. Bitti. Ganimetim bitti. Aga bizde inşaatçılar boş kalmaz. Onun da için şöyle birazcık ganimet kastım. En azından boş kalacağına şöyle hızlandırmalarımı da yapmış oldum. Çünkü şu an ganimet kasacak ne zamanım ne vaktim var. Bu videoyu dediğim gibi çekmek zorundaydım. Yeni sezona giriş diye. Her sezon yaptığım gibi. Oha, yeni mi geliyorsunuz lan siz? <laughs> Şunları da al. Yeni bir savaş kitabım daha oldu. Evet. Ee, şöyle bir şey, şöyle bir çılgınlık yapabilir miyim? Yapabilir miyim? Hem iki tane daha bitirmiş olacağım. Ama hiçbir şey çalıştıramayacağım sanırsam, değil mi? Evet. Boşta kalacak. dört gün abi, dört günlük hızlandırma bastım, yapmayacağım. Normalde kitabı basıp ondan sonra çekişte de bunu, bunu basacaktım, bitirecektim. Bir tane daha iksirle bir şey daha basabilirdim. Yani yaklaşık bir, bir aylık daha hızlandırmayı aradan çıkartabilirdim. Yüzümü çizdim lan. Bir aylık daha hızlandırmayı aradan çıkartabilirdim diye düşünüyorum ama onu da artık başka bir videoda yaparız. Zaten laboratuvarda yavaş yavaş bitiyor. Hesabı güzel güzel kasıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek sonuna kadar izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Adios amigo. Bye bye.